Merhaba gençler. Bugün online derslerimize tarihle devam ediyoruz. Değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyasetini işleyeceğiz birlikte. Biliyorsunuz virüs nedeniyle bir tarihe tanıklık ediyoruz. Bizim de payımıza bu düştü. Şu anda olağanüstü durumlar yaşanıyor. Evet, ama biz bu olumsuz havayı olumluya çevirmemiz lazım. Lütfen düzenli olarak ders çalışmanıza dikkat edin. Gerçekten insanlar ciddi ders çalışmalara başladılar. Biz de elimizden geleni yapalım. Şimdi Osmanlı'yı daha öncesinde kurduk, yükselttik. Kanuni döneminde kırmızı, çok şaşalı güzel bir elma dönemine döndürdük hatırlarsanız. Ama hep söylüyorduk, eğer bir elma en güzel, en olgun çağına gelirse ne olurdu? İçten içe kurtlanmaya başlardı, çürümeye başlardı. Bizim de artık devletimiz bu şekilde. Eskiden duraklama dönemi olarak görüyorduk. Şu anda M E B kitaplarında Değişen Dünya diye yeni bir başlıkla anlatılıyor ve bu başlığın içerisinde hem duraklama, hem gerileme, hem Avrupa tarihi bir arada sunuluyor. O yüzden de oldukça karışık olmuş konular. Ee, biz bunun düzeltilmesini istesek de bu yılda kitaplarımızda bu şekilde yansıdı. O yüzden elimden geldiğince eski usulde anlatacağım. Duraklamayı ayrı işleyeceğiz kafanız karışmasın diye. Daha sonra yine diğer konularımızı sırasıyla işleyeceğiz. Başlayalım beraber. Sürecimiz gördüğünüz gibi daha da uzatılmış. Duraklama dönemi deyince en başta hatırlayacağımız şey bin altı yüz ve bin yedi yüz yılları arasındaki döneme dendi. Yani on yedinci yüzyılımız. Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemi padişahlarında önemli göreceğimiz isimler birinci Ahmet'imiz var, Genç Osman'ımız var, adını çok sık duyacağımız, dördüncü Murat'ımız var, dördüncü Mehmet'imiz var. Peki on yedinci yüzyılda Asya'da ve Avrupa'da durum nasıldı? Ona bir bakalım birlikte. Avrupa'nın genel durumuna değinecek olursak mutlak monarşiyle yönetiliyor bu dönemde çoğu devletimiz. Akrabalık ilişkileri çok yoğun. Almanya'nın, Avusturya'nın ya da Macaristan'ın hepsi bir aradaydı biliyorsunuz. Coğrafi keşifler yapılmış. Bütün ticaret yolları Türklerin ve Müslümanların elinde olduğu için onlar yeni yollar aramışlardı ve coğrafi keşiflere neden olmuştu. İşte bu dünyanın kaderini değiştiren dönüm noktalarından birisi oldu. Artık Avrupa'ya çok ciddi anlamda altın ve gümüş taşınmıştı. Dünyadaki zenginlik modeli değişmişti. Artık toprak zenginliği hiçbir işe yaramıyor. Onun yerine maden zenginliği gelmişti. Ve Osmanlı'nın parası değer kaybetmeye, ülkesinde enflasyon olmaya devam ediyordu. Rönesansımız gerçekleşti. Onlar bilimde, sanatta, edebiyatta uçarak ilerlerken Osmanlı Devleti ise yerinde sayıyordu.
Asya'nın genel durumuna bakacak olursak tarihimizde ilginç bir devlet çıkıyor. Rusya'mız artık bu dönemde devreye girmeye başladı. Altın Ordu Devleti'nin yıkılmasıyla beraber hatırlayın Timur'un yapmış olduğu zararlardan bir tanesi olarak görmüştük. Şu anda Rusya'mız gündeme geliyor. İleride de bizi yıkacak zaten. Başımızın belası olacak bu devlet. Osmanlı Devleti'ndeki durumumuz neydi? Sokullu Mehmet Paşa varken başımızda her şey yolundaydı. Sokullu'nun ölümüyle başlayan bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'na kadar geçen döneme Osmanlı'da duraklama diyoruz. Peki dönemin genel özellikleri nelerdir derseniz, Doğu'da Safeviler yani İran ya da Acemler, Batı'da ise Avusturya Devleti ile çok uzun süren savaşlarımız olacak. Bu dönemin damgasını onlar vuracak. Devletin sisteminde bozulmalar başlayacak. Her şeyde bir zincir gibi düşünün. Zincirin bir halkası bozulduğunda diğerleri de bozulacak. O yüzden bütün sistemlerimiz bozuldu bu dönemde. Ekonomik sıkıntılar yaşayacağız. Ekonomik sıkıntı varsa isyan kaçınılmaz. İç, iç isyanlarımız da başlayacak. İlk kez bu dönemde ıslahatlar yapacağız. Bu devletin kötü çöküşüne, duruşuna bir dur demeye çalışacağız. Ve coğrafi keşiflerin etkisi dikkatimizi çekiyor. Bazı devletler bu dönemde bize yakın duracak, bazı devletler ise bizi düşman belleyecek. Osmanlı Devleti'nin duraklama nedenleri, iç nedenler ve dış nedenler olarak ayırıyoruz. Dış nedenleri hemen kısaca söylemek istiyorum. Coğrafi keşiflerimiz, Rönesansımız, doğal sınırlarımıza ulaşması, kapitülasyonları çok fazla vermiştik. Bu dönemde artık başımıza artacak. Yine Hristiyanların bir birlik oluşturması, yani Haçlı zihniyetinin doğması bu dönemdeki dış nedenlerimiz. Peki bakalım içte neler oluyor? Merkezi yönetimimiz bozuldu. Yani balık baştan kokacak. Veraset sisteminde bir değişiklik yaptık. Ekber ve Erşet sistemini getirdik. İşte bu da merkez yönetimimizin bozulmasına neden oldu. Saray kadınları bu dönemde o kadar etkililer ki onlar da bütün düzeni bozacaklar. Sancak usulünü kaldırdık, kafes usulünü kaldırdık. Bunlara zaten ayrıntılı olarak değineceğim birazdan. Toprak tımar sistemimizin bozulması, Osmanlı eşittir tımar sistemi demek. Hatırlayın, tımar sisteminde size diyordum ki bir taşla çok kuş vuruyoruz biz. Toprağımızı devlet memurumuza veriyorduk. O da onun karşılığında bize asker yetiştiriyordu. Üretimin devamını sağlıyordu. Vergileri topluyordu. Hem de devlet memurunun maaşını vermiyorduk. Yani çok amaçlı bir sistemdi. Bu sistemin bozulması demek hem askeri hem ekonomik hem sosyal her alanda bozulmaya neden, neden olacak. Peki bu sistem neden bozulmuş? Öncelikle ona değineceğiz. Celali isyanlarımız sistemin bozulmasına neden olacak ve iltizam sistemi denilen bir sistem devreye sokacağız.
Neymiş iltizam sistemimiz? Şimdi tımar sisteminde devletin hazinesine çok ciddi bir para akışı olmuyor. Uzun vadede gibi düşünün. Onun yerine diyoruz ki bizim sıcak nakit paraya ihtiyacımız var. Ne yapalım? Bu topraklarımızı üç yıllığına kiraya verelim. Açık arttırmayla kiralayalım onu da. En çok parayı veren kişi toprakların sahibi olsun. Bu sistemde ihale sistemimize iltizam. Sistemin uygulandığı araziye mukata, yine bu sistemde kazanan hakkı alan kişiye de mültezim diyoruz. Ama şunu dikkat etmedi Osmanlı Devleti. Evet, hazinemize sıcak para girdi ama bu vergiler nasıl toplandı, köylüye mültezimler nasıl davrandı, onun farkına varmadı. İşte bu sistemde bizim için çok tehlikeli ve kötü oldu. En önemli şeylerden birisi, gördüğünüz gibi askeri yapımız bozuluyor. Kapıkulu ocakları ve donanmamız tamamen devre dışı bu dönemde. Peki nasıl bozuldu kapıkulu ocaklarımız? Her şey üçüncü Murat'ın oğlunun sünnet düğünüyle başladı. Sünnet düğünü sırasında geri hizmetliler, soytarılar o kadar eğlendirdiler ki halkı. üçüncü Murat da onları ödüllendirmek istedi. Dileyin benden ne dilerseniz dedi. Karşılığında bu insanları Yeniçeri Ocağı'na aldı. Fakat gençler, Yeniçeri Ocağı yani bizim bordo berelilerimiz gibi düşünün. Özel eğitimlere tabi tutulan ekstra üstün insanlardı. Ama şu anda ocağa öyle gelişigüzel insanlar alınmaya başlandı. Bundan sonra da ocak kendi kendine yavaş yavaş bozulmaya başlayacak. Usulsüz alımlarımız başlayacak. Onların bir de şöyle düşünün. E, biliyorsunuz Yeniçeriler ücretli askerlerimiz, üç ayda bir ulufe denilen maaş vermek zorundayız. O yüzden de çok fazla alım yaptığımız zaman bu ulufeleri ödememiz de ekonomimize yansıyacak, ekonomimizi bozacak. Ve Yeniçerilerimiz asla evlenemezler, çocuk sahibi olamazlar, başka işlerde çalışamazlar. Bunlar bizim altın kuralımızdı. Yeniçerinin görevi, mesleği askerlik. O yüzden de başka bir işle uğraşması mümkün değildi eski dönemlerde. Ama şu an bu dönemde bir bakıyoruz ki evlenmişler, başka işlerle uğraşıyorlar, kayıkçılık yapıyor, depoculuk yapıyor. Haliyle sefere çıktığı zaman ailesini özlüyor, işinin başında olmak istiyor, savaşmayacak ve sorun yaratacaklar. Bunu daha sonra da göreceğiz savaşlarda, eve dönmek isteyecekler. Bu da bizim başımıza artacak. Maliyemizin bozulması, saray kadınlarımızın lüksünden bahsetmiyorum. Bu dönemde ciddi anlamda masraf yaratıyor saray. Aynı zamanda tımar sisteminin bozulması ekonomimizi bozacak. Yeni Yeniçerilerin usulsüz alım yapılması, ulufe ve cülus bahşişlerinin çok dağıtılması ekonomik sistemimize zarar verecek. Memleket yönetimi de bozulacak. Ben size hep diyordum, küçük bir yeri yönetmek mi daha kolay, büyük bir yeri yönetmek mi? Şu anda sınırlarımıza bir bakar mısınız? üçüncü Murat döneminde on dokuz milyon dokuz yüz iki bin kilometre kareyi aşmış. Bu kadar toprağı yönetmek, doğal sınırlarına ulaşmış kocaman üç kıtaya yayılmış bir devletten bahsediyorum. Haliyle yönetim zorlaşacak, otoritemiz zayıflayacak.
Geldik ilmiye sınıfımızın bozulmasına. Bir devleti yok etmek istiyorsanız önce eğitimle başlayın diyorlar. Sanırım yanlış da değil. Beşik ulemalığı dediğimiz bir sistem getirdik. Yani alimin oğlu alim doğar diyoruz. Şunun gibi düşünün. Ben öğretmenim, benim kızım henüz doğuştan öğretmen olarak hayata başlayacak. Böyle bir şeyin de eğitime ne kadar zarar vereceğini düşünün. Bundan sonraki sistemimiz tamamen çökecek. Dünyadaki yenilikleri asla takip etmiyoruz. Pozitif bilimleri geride bıraktık. Her şeyi dine bağlıyoruz. Bütün açıklamalarımız bu dönemde dinle ilerliyor. O da eğitime yansıyacak. Toplumsal düzenimizin bozulduğunu görüyoruz. Rüşvet, iltimas. Nedir iltimas? Adam kayırmak demek değil mi? Bunlar çok yabancı olduğumuz tabirler değil günümüzde de. Ama Osmanlı'nın asıl başarısı ki sınav sorularında en çok sorduğu ve sevdiği bu sistemlerin adlarını çok seviyor. Liyakat usulüydü. Yani Osmanlı Devleti'nde sıradan bir insan olarak başlayabilirsiniz hayatınıza. Bir devşirme, hatta dediğim gibi küçücük bir çocuk olarak gelebilirsiniz Osmanlı'ya. Eğer dürüstseniz, çalışkansanız, namusluysanız, ahlaklıysanız ki bunlar önem taşıyor o dönemde ve sadrazam bile olabilirsiniz. Yani bu ülkede padişah hariç her şey olabilirsiniz. İşte hak edenin hak ettiği göreve gelmesine liyakat usulü, yani layık olduğu göreve gelmesi anlamına kullanılıyor. Eskideki başarımız buraya dayanıyordu ama şu anda artık adam kayırmalarımız başladı, rüşvetimiz başladı. Parayı veren istediği işe giriyor. Şimdi en önemli konularımızı açıklayalım. Ekber ve Erşet sistemi neydi? Osmanlı Devleti'nde veraset sistemi belirgin midir? Ya da veraset sistemi nedir diye soracak olursak, veraset sistemimiz biliyorsunuz tahta çıkış kuralımız. Osmanlı Devleti'nde ve bütün Türk devletlerinde tahta çıkış belirli değildir. Veraset sistemimiz bizim belirsizdir. Yani padişah öldükten sonra ya da hükümdar öldükten sonra tahta kimin geçeceğini bilmiyoruz. Ülke hanedanın ortak malıydı. elli tane mi çocuk var, ellisi de savaşacak. Amcalar, amca çocukları. O yüzden de bu çok fazla taht kavgasına, yine otoritenin zayıflamasına neden oluyordu. Bu sisteme ilk defa dur demeyi başaran adam birinci Murat'tı. Ülke sadece padişahın ve oğullarının diyecek. Böylece taht kavgalarını önlemeye, yine otoriteyi güçlendirmeye çalışacak. Fatih ise daha sert bir tabirle karşımıza çıkacak. Bundan sonra ülke sadece padişahındır diyecek. Birinci Ahmet'te ise veraset sistemimiz ciddi anlamda belirginleşiyor. Ekber ve Erşet sistemini getiriyor. Yani bundan sonra Osmanlı tahtına en büyük ve olgun olan, yani akli dengesi yerinde olan, reşit olan kişi gelmiş olacak. Yine bütün bu gördüğünüz kavramların hepsinde sınavımızda çıkabilir. Çok da önemlidir. Taht kavgalarını önlemek ve otoriteyi güçlendirmek için yapıldığını unutmayacaksınız.
Peki bu sistem nasıl bir başarısızlıkla devam edecek? Sancak usulümüz vardı hatırlarsanız. Bizim Fatih döneminden önce birinci Murat'la başlamıştı bu usulümüz. Şehzadeler belirli bir tecrübe kazanması için sancaklara gönderiliyorlardı. Başlarında valide sultan, sultanları ve heyetiyle beraber. Ancak Kanuni'nin oğlu Beyazıt'ın isyanıyla en büyük şehzade sancağa gönderildi. Diğer şehzadeler sarayda tutuldu. Yine bir Fatih döneminde gelenekti bu biliyorsunuz ama üçüncü Mehmet sancakta yetişen son padişahımız olacak. Sancak usulü tamamen kaldırılacak. Böylece devlet adamlarımız yani padişahlarımız tecrübesiz, e, deneyimsiz hükümdarlar olarak karşımıza çıkacak. Peki diğer çocuklar ne olacak? Sancağa gönderilmeyenler artık onlar da sarayda gözetim altında tutulacaklar. Böylece sancak sistemimiz kaldırıldı. Kafes usulü dediğimiz, şimşirlik dediğimiz kurum geldi. Bu da yine şehzadelerimizin tecrübesiz, eğitimsiz olmasına neden oldu. Hatta çoğu zaman biliyorsunuz şehzadeler çok ciddi eğitim alırlardı. Okur yazar olmayanların bile başa geçtiği söylenecek bu dönemle beraber. Kafes usulü deyince bizim de durumumuza benziyor değil mi şu anda? Hapis usulüne döndük biz de. Geldik Osmanlı-Avusturya ilişkilerine. Birazcık da siyasi tarihimizden bahsedelim bu dönemin en önemli özelliklerinde. Habsburg ilişkilerimiz var. Avusturya deyince bunu unutmayacağız. Şimdi Osmanlı ile Avusturya bu yüzyılda çok ciddi savaşlar yapacaklar. Sürekli uğraşacaklar birbirlerine. Bunun sebebi ne? Biz hatırlarsanız Kanuni döneminde Macaristan'ı komple iki saatlik savaşla almıştık Mohaç Meydan Savaşı'yla. Macar toprakları üzerindeki üstünlük mücadelesi devam ediyor. Avusturya her fırsatta Macar topraklarına saldıracak, sınır ihlalleri yapacak. Bu da devletler arasında savaşa neden olacak. Haçova Meydan Savaşı, diğer adıyla Kepçe Kazan Savaşı'dır. Zor kazandığımız savaşlardan birisi, son dakika gelen bir başarı. Üçüncü Mehmet'imiz ordunun başında, bu biliyorsunuz uzun zamandır e, padişahlarımız ordunun başında yer almıyordu. Tabii ki orduya destek olmak amacıyla sefere çıkmıştır. Ve e, tam yenilecekken geri hizmetliler dediğimiz aşçısından tutun aklınıza gelen herkes eline ne geçtiyse savaşta saldırmıştır kepçelerle, kazanlarla. O yüzden savaşımızın adı da böyle kalmış. Son anda yenmeyi başarabildik. Bu başarı yine Osmanlı için büyük bir muharebe zaferi olacak. Her ne kadar son dakika gelse de. Şimdi bu savaşı yendik ama e, savaşı kazandıktan sonra savaşlarımız devam edecek ve en sonunda bir Zitvatoruk Anlaşması yapacağız. İşte üniversite sınavının en sevdiği soru kalıbı. Defalarca sordular İstanbul Anlaşması ve Zitvatoruk Anlaşması'nı. Osmanlı Devleti askeri üstünlüğünü sürdürdü ancak siyasal üstünlüğünü yitirdi demeyi bileceğiz.
bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması'nda hatırlayın. Hatta diğer adı İbrahim Paşa Antlaşması'ydı. Çünkü Avusturya Arşidükası sadece ve sadece bizim sadrazamımıza denk gelecekti. Padişahımızla denklik seviyesi yoktu. İnanılmaz derecede siyasi anlamda ezmiştik. Üstünlüğü sağlamıştık. Ama şu anda üstünlüğü geri kaybediyoruz gençler. Gördüğünüz gibi bakın birinci Ahmet'le Avusturya Arşidükası şu anda eşitlenmiş boyuttalar Zitvatoruk'ta. Evet, M E P kitaplarımıza yeni eklenen bir tabir, mütekabiliyet tabiri. Neymiş bu? Bunu Zitvatoruk'ta görüyoruz. Eğer denklik olursa, ülkeler arasında karşılıklı denklik olursa buna mütekabiliyet denir. Zitvatoruk Antlaşması'nda hem Osmanlı hem de Avusturya denklik seviyesine ulaştığı için mütekabiliyet kavramını kullanacağız. Buralarda dikkat et, Avusturya siyasi üstünlüğe geçmedi. Bak, iki devlet eşit oldu. İstanbul Antlaşması'nda biz siyasi olarak üstündük. Şu anda Zitvatoruk Antlaşması'yla iki devlet birbirine denk hale geldi. Ancak ve ancak şunlara da dikkat etmeyi unutmayın. Osmanlı otuz altı, otuz bin altın vergiden vazgeçiyor. Hükümdarlar eşitleniyor. Anlaşma yirmi yıl için imzalanıyor. Bu da yine diplomatik alanda da gerilediğimizi, devlet olarak da gerilediğimizin göstergesi. Savaşlarımız devam ediyor. Bu sefer de Erdal Bey'imiz isyan ediyor. Avusturya'ya sığınıyor. Avusturya onu koruyor derken meşhur Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'mız Uyvar seferine çıkıyor. Uyvar Kalesi'ni aldı. Bu alınması çok güç bir kale olduğu için bir atasözüne dönüştü artık. Uyvar önünde bir Türk gibi kuvvetli diyoruz. Bu neyin göstergesi? Duraklama döneminde Avusturya ile imzalanan son kazançlı anlaşmamız Vasvar Anlaşması. Bunu unutmayacağız. Geldik Osmanlı-Safevi ilişkilerine. Mücadelemizin nedeni hep belli. Mezhep çatışmalarımız var, üstünlük kurmamız var, iki tarafın birbirinin iç işlerinden kar-, e, faydalanması var. Mesela işte İran'da bir iç karışıklık çıkıyor, biz gidip saldırıyoruz. Ya da biz Avusturya ile savaşırken arkadan İran saldırıyor gibi sürekli böyle savaşlarımız var. Bu savaşlar içerisinde en önemlisi Ferhat Paşa Antlaşması, unutmayacağımız bin beş yüz yetmiş yedi doksan savaşları sonrasında bir Ferhat Paşa Antlaşması yaptık. Doğudaki en geniş sınırlara ulaştık. Hemen arkasından Nasuh Paşa ile aldığımız yerleri geri verdik. Bilmene gerek yok. Serav Antlaşması'nda Nasuh Paşa sınırlarına döndük. Bilmene gerek yok. Ama şu anlaşmayı bileceksin. bin altı yüz otuz dokuz Kasr-ı Şirin Antlaşması'yla dördüncü Murat döneminde yapılan bu anlaşmayla Türkiye-İran sınırı belirlenmiştir. Günümüz Türkiye-İran sınırı buna aittir. Zagros Dağları'nın bir tarafı Türkiye, diğer tarafı ise İran olarak kalmıştır.
Savaşlarımıza bakıyoruz. İran'la bütün mücadelelerimizi burada anlatıyorum hemen hızlıca ve bitiriyoruz. Çaldıran Savaşımız biliyorsunuz Yavuz Sultan Selim döneminde Şah İsmail'le yaptığımız savaştı. Şah İsmail kaçmıştı, biz kazanmıştık. Daha sonra Kanuni döneminde Bağdat'ı aldık. Amasya Anlaşmamız geldi. Kanuni deyince hep kırmızı elmayı unutmuyorduk. Amasya eşittir elmasıyla meşhur. İlk anlaşmamız İran'la yapılan ilk anlaşma dersek Amasya Anlaşması. Ferhat Paşa doğuda en geniş sınırlara ulaşmıştım. Kasr-ı Şirin Anlaşması ise günümüz Türkiye-İran sınırı anlaşması. Kerden'de Kasr-ı Şirin'in devamı niteliğindedir. Hatta ikinci Kasr-ı Şirin olarak geçer. Bu da bu şekilde aklımızda kalsın. Diğer derse devam edeceğiz.